Gelişmiş İngilizce cümle kurma serisine devam ediyoruz. dokuzuncu bölümdeyiz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce like bırakırsanız çok sevinirim. Bize güzel bir moral olur. Hadi başlayalım. Birinci cümle. Yan komşumuz olan kızla tanıştığımda birçok ortak noktamız olduğunu fark ettim. Dığında diğinde şurada bir when bağlacı var. Hemen onu fark ettim. Onunla birlikte başlayacağım. Yan komşumuz olan kızla tanıştım diyeceğim ve simple past'la birlikte yapacağım. Tanışma kalıbında meet fiili met'e döndü. When I met the girl. Kızla tanıştım. Ama hangi kızla? Yan komşumuz olan kızla. Şimdi adjective clause'u başlatıyorum. İnsanlarda who ve that kullanabilirdik. Who. Ne diyelim? Mesela yan komşumuz olan şey diyebiliriz. Mesela burada yaşayan anlamında kullanabiliriz. To be fiille birlikte kullanabiliriz. Live fiili mesela kullanalım burada. Lived nerede? Next door. Yan komşumuz. Next neighbor gerek yok ona. Next door da bizim için gayet güzel bir ifadedir. Tamam, bununla tanıştığımızda virgülü koydum. Birçok ortak, ortak noktamız olduğunu fark ettim. Şurada fark ettim diyeceğiz. Ondan sonra that kullanabilirsiniz. I realized that. Yani ben fark ettim ki that clause'u görüyorsunuz. Devamı cümle. Birçok ortak noktamız vardı diyeceğim. We had a lot of things diyebiliriz. Ortak noktamızda in common'la verebiliriz. We had a lot deyip şöyle de kapatabilirsiniz. In common'ı sonradan da verebilirsiniz. In common ortak nokta anlamında bir zarf olarak böyle kullanabiliriz arkadaşlar. Okey. O sınavlarına çalışırken burada bir while kullanabiliriz. Kız kardeşi mutfakta akşam yemeğini hazırlıyordu. İkisi de zaten o esnada yapılan iyordu ifadeleri past continuous tense yapabiliriz. While'ın içi özellikle hareketli bir tense olması gerekiyor. Verb ing'li bir tense olması gerekiyor. Onu hatırlatayım. He was, while he was ne yapıyorken? Studying. Sınavlara çalışıyorken for'u da unutmayın. For his exams virgül. Diyor ki kardeşi, kız kardeşi ama his sister was ne yapıyordu? Hazırlıyordu prepare fiili. Preparing neyi? Akşam yemeğini, dinner nerede? Mutfakta. Evin bütün bölümlerinde unutmayın. In the kalıbını kullanırsınız. In the kitchen diyorum. Bırakıyorum. üç. İşimi bitirdikten sonra after bağlacını görüyoruz. Rahatlamak için genellikle yürüyüşe çıkarım. Hemen başlayalım mı after'la birlikte? After I finish my work, my task yapabilirsiniz. Pastayla herhangi bir şey var mı? Hayır. İşimi bitirdikten sonra diyor ama acaba ya bitirmemiş mi? Hayır arkadaşlar. Sizin önemseyeceğiniz, bakacağınız yer burası işte. Burası değil. İkinci cümlesine bakacaksın. Genellikle yürüyüşe çıkarım. Genelde yapıyormuş. O zaman siz burada after'lı cümleyi de genelde yapacaksınız. Tense uyumuna uyduracaksınız. When, while, before, after, as soon as, once. Bu bağlaçlar zaman bağlaçları. Time clauses, time conjunctions'tır. Ve tense uyumu isterler past'a past, present'a present şeklinde.
Ben genellikle yapıyormuşum. I usually. Yürüyüş yapmak anlamında take a walk'u kullanacağım. Take a walk, go for a walk da kullanabilirdik ama bir şey yapmak için. To relax, rahatlamak için. Partiye gitmeden önce yolda biraz atıştırmalık aldığınızdan emin olun. Gitmeden önce before'la başlayalım mı? Before you, niye? Partiye gitmeden önce. You go to the party. Dikkat edin, bu da gerçekleşmemiş. Bakın present ifade, emin olun diyor. Ben buraya bakacağım. Demek ki geçmemiş present ifade. O zaman burayı da present yapacaksınız. Emin olun diyor. Be sure ya da make sure'la birlikte verebiliriz bunu, değil mi? Bir şey yaptığınız zaman make sure to bir şey yaptığınızdan emin olun. Ne yaptığınızdan? Aldığınızdan. Pick up kullanalım mı? Pick up. Neymiş o? Biraz atıştırmalık. Some snacks. Okay. Nerede ama? Yolda. On the way diyorum. Bu şekilde bitirmiş oluyorum. Güneş batar batmaz as soon as'i görüyoruz. Şehir güzel bir renk cümbüşüyle aydınlanır. Cümbüş anlamında yani array kullanabiliriz. Yani renk karmaşasıyla vesaire diyebiliriz tabii ki. Okey, güneş batar batmaz diyelim. As soon as'i kullandım. The sun. Batmak anlamında fiilimiz set olacak tabii ki. Sets. Virgülü koyuyorum. The city, şehir aydınlanır diyeceğim. Light up fiilini kullanacağım. Light up. Bakın şöyle lights up with bir şey ile aydınlanır diyoruz. Okey, şimdi renk cümbüşü diyeceğiz. Array of colors ile birlikte bunu verelim. Renk cümbüşü ile, renk bütünlüğü ile aydınlanır, light up, aydınlamak, aydınlatmak anlamında kullanabiliriz. Dün gece okuduğum kitap gerilim ve gizemle doluydu. Okuduğum kitap, şurada bir adjective clause'u görüyoruz. Hem de özne konumda yer almış zaten. The book. That ya da which kullanabiliriz değil mi? Kullanabiliriz. Devamında cümle. Dün gece ben okudum diyeceksiniz. I read. Ne zaman? Last night. Öznemiz budur arkadaşlar. The book that I read last night. Dün gece okuduğum kitap. Okey, bir şeyle doluydu. Fill kullanalım mı? Was. Was filled with. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir şeyle doludur anlamında. Yapımız böyle olmuş oluyor. Neyle dolu olduğunu bundan sonra yazarsınız. Gerilim, suspense kullanalım. Suspense and gizem diyeceğiz. Mystery. Mystery. Okay. Adjective clause'u şöyle görüyorsunuz değil mi? yedi. Projesi herkesi etkileyen öğrenci birincilik ödülünü kazandı. Burada ben direkt olarak whose gördüm. Şimdi kazandı. Kim kazandı? Öğrenci kazandı. Ben ona bakarım. Öncelikle ona bakacağız şimdi.
Bunlar speaking'de çok fazla hızlı bir şekilde çıkmayabilir arkadaşlar. Bunlara ne kadar çok maruz kalırsanız o kadar hızlı çıkartırsınız dilinizden fiziki ortamda. Ama öncelikle kesinlikle yazmanızı ve bunları sürekli sürekli farklı egzersizlerle yapmanızı öneririm. Şimdi whose'u koydum, niye? Çünkü projesi, bakın student'ın projesi etkiledi diye arada bir cümle kullanmamızı istiyor. Demek ki the project diyorum. Hatta the'yi de koymaya gerek yok. Çünkü zaten belli olmuş oluyor. Şimdi project etkiledi anlamında impress kullanalım mı? Çok da olumlu yapılarda daha çok impress de kullanılabilir. Everyone. Şimdi öznemiz bu olmuş oldu bakın. Projesi herkesi etkileyen, en bağlantıyı kurdu. Öğrenci olmuş oldu. Okey. Birincilik ödülünü kazandı. Kazanmak fiili win, won'a dönsün. Won the first prize. Bir, birincilik ödülünü kazandı demiş oluyoruz. Birincilik ödülünü aldı diyoruz. Fırtına geçtikten sonra pass kullanabiliriz geçmek. Fırtına, storm. Bahçemizin ciddi bir şekilde hasar, hasar gördüğünü fark ettik. Yine burada realize, notice kullanabiliriz. Discover kullanabiliriz. Ve devamında that clause istiyor zaten. Bakalım cümleye. After başlıyorum şimdi. Fırtına geçti diyelim. After the storm, geçmek anlamında pass fiili. Passed. Geçtikten sonra virgülü koydum. Şimdi biz ne yaptık? Biz fark ettik. Notice kullanalım mı? We noticed that. Biz fark ettik ki nokta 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 olmuş diyeceğiz. Daha da geçmişe de vurgu yapalım. Hatta past perfect tense yapalım. Daha güzel olsun. Diyelim ki bahçemiz ciddi bir şekilde hasar görmüş. Passive voice'u görüyorsunuz. Hasar vermek demektir. Hasar görmek diye bir fiil yok. Damage fiili hasar vermek demektir. Hasar görmeke çevirmek için bunu pasif gösterirsiniz. Past perfect tense'in pasif hali bu şekilde olur. Öznemiz bizim bahçemiz. Our garden had been damaged. Ama nasıl? Ciddi bir şekilde seriously olur, severely olur yapabiliriz. Devam ediyorum. Çok fazla üstünde durmuyorum. Zaten anlatıyorum arkadaşlar size. Bir karar vermeden önce make a decision'ı kullanabiliriz burada. Tüm olası sonuçları göz önünde bulundurun. Göz önünde bulundurmak elbette consider fiili. Bir şey yapmadan önce before you make a decision. Bir karar vermeden önce göz önünde bulundurun. Yani consider. Emir kullanıyorum. Gördüğünüz gibi direkt fiille birlikte başladım. Neyleri? Tüm olası sonuçları. Tüm yazıyorum. Miktar ifadesini yazdım. Şimdi all the, şimdi niteleme sıfatını yazarım. Olası, mümkün, possible, all the possible sonuçlar results olur, outcomes olur. Hadi farklı olsun, outcomes diyelim.
Okeydir, devam. on. Öğretmen sınıfa girer girmez as soon as ya da once'ı kullanabiliriz burada. The moment, immediately o zarflar da olur. Zarfları bağlaç gibi de kullanırız. Öğrenciler sessizliğe gömüldü. Sessizleştiler. Fall silent'ı kullanabiliriz orada. Şimdi farklı kullanacağım. As soon as'ı kullanmayacağım. Aynısı gibi çalışan the moment'ı kullanacağım arkadaşlar. Farklılık olsun. The moment the teacher sınıfa girdi diyelim. Enter olur, come in olur. Entered the classroom. Virgülü koyuyorum. Öğrenciler sessizleştiler. Kim? Öğrenciler. The student sözne. Sessizleşmek. Fall fiili fell'e döndü. Fell silent. Sessizleştiler, sessizliğe gömüldüler. Kalıp böyle oluşuyor. on bir. Sık sık seyahat etmesine olanak tanıyan bir iş bulduğunda çok mutlu oldu. Adjective clause var ve burada da when bağlacı var. Hadi bu sefer şuradan başlayacağım. Çok mutlu oldu. She was happy diyorum. Çok spesifik bir ifade. When bağlacını koydum. Diyorum ki o işi bir işi buldu. Ben öncelikle buraya bakarım. Cümlenin temelini bir oluşturalım. O bir iş buldu. She found a job. Değil mi? O bir iş buldu. Ama dikkat edin. Olanak tanıyan, olanak tanımak fiili allow fiili, let fiili kullanabiliriz. Tanıyan bir iş. Hadi adjective clause'u başlatıyorum. That allowed. Kime? Ona, her. Ama bir şey yapmasını to infinitive çalışmış oluyor. İsimlerden sonra to infinitive kullanılır. Bir şey yapmasına ona olanak sağlamak. Sık sık seyahat etmek. Travel fiili nasıl? Sık sık diyeceğiz. Usually, often, frequently. Hadi frequently kullanalım. Noktayı koyalım şöyle. Otobüsü beklerken while var burada. Liseden eski bir arkadaşımla karşılaştım. Ben beklerken past continuous tense yapacağınızı unutmayın arkadaşlar. I was waiting. Neyi unutmayacağız burada bir de? For. Wait for kalıbı bir şeyi beklemek demektir. Waiting for the bus. Otobüsü beklerken virgül. Ben karşılaştım. I met. Kiminle? Eski bir arkadaşımla. An old friend. An old friend. Ama nereden? From high school diyorum. Liseden demiş olduk. Konuşmasını bitirdikten sonra after bağlacı, dinleyiciler onu ayakta alkışladı. Çok güzel bir ifade. Bitirdikten sonra after'la başlıyorum. After he finished his, tabii ki speech, konuşma anlamında kullandım. Bitirdikten sonra virgül, dinleyiciler özne, the audience özne oldu. Dinleyici, izleyici hepsini kullanabilirsiniz tabii ki burada. Dinleyiciler onu ayakta alkışladı diyeceğiz. On foot kullanabiliriz ayakta.
Sonra applaud yapalım öncelikle. Applauded. Alkışladılar. Him, onu. Hadi on foot diyelim. Ayakta demiş oldum arkadaşlar. Hani şey de diyebiliriz. Standing de diyebiliriz tabii ki burada. Cümlenin sonu on foot yerine standing de ayağa kalkarak yani. Bu şekilde kullanabiliriz. Okeydir. Hemen devam edebiliriz. on dört. Proje başlamadan önce gerekli tüm malzemeleri toplayın. Projeye başlamadan önce, hadi before ile birlikte başlayalım. Kim? Biz başlamadan önce diyelim. Toplayalım. Before we start the project, proje belli olsun, virgül. Toplayalım. Let kalıbı olabilir. Let's collect, let's gather. Bakın gather da kullanabiliriz çok rahatlıkla. Tüm malzemeler ama ama gerekli tüm malzemeler. All'u koydum tüm anlamında. All the necessary materials diyebiliriz. Materials. Güzel. All the necessary materials. Tüm gerekli malzemeler. Collect, toplamak. Bakın bir de gather'ı da yazayım arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Şunlar benzer. Toplamak, toplamak anlamında kullanılabilir. Barınaktan sahiplendiğimiz kedi oyuncu ve sevecen. Playful'muş ve bir de sevecen anlamında lovely olabilir tabii ki. Cute. Okey, kedi. Özne. Ama içindeki adjective clause'u hemen gördünüz. Sahiplendiğimiz kedi ama. That'i koyuyorum. Biz sahiplendik. We adopt fiil değil mi? Adopted nereden? From the shelter. Barınaktan. Öznemiz bu olmuş oldu. Bu neymiş? Is, is playful oyuncu and lovely diyebiliriz. Sevecen. Alarm çalar çalmaz herkes binayı boşalttı. Evacuate'i kullanacağız değil mi orada? Tahliye etmek, boşaltmak anlamında. Hadi as soon as yapalım. Klasik bir ifade. As soon as the alarm, alarm, çalmak fiili, ring fiili rang'e çevirdim. İkinci halde yazdım. Virgülü koydum. Herkes binayı boşalttı. Everyone özne. Boşaltmak anlamında evacuate'i kullanacağım. Evacuated the building. Binayı herkes boşalttı demiş oluyoruz. Unutmayın, evacuate boşaltmak demektir, tahliye etmek demektir. Evacuation o da tahliye anlamında isim halidir. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. on yedi. Gerçek bir hikayeye dayanan film bende kalıcı bir etki bıraktı. Dayanan film özne konumundaki ifade. Dayanmak anlamında base fiili ama tabii ki o dayandırmak demektir. Pasif olarak göstereceğim onu. Hadi yapalım. Adjective clause'da içine atarız. The movie that was based. Bakın dayanan film oldu.
Çünkü dayandırmak demektir bu fiilimiz. Temellendirmek demektir. Dayanmaka çevirmek için pasif gösterirsiniz. Ama bir şeyin üzerine o based on kalıbını kullanmış olduk. Based on a true, gerçek story, gerçek bir hikayeye dayanan film bende kalıcı bir etki bıraktı diyeceğiz. Leave fiili left'e döndü, bıraktı. Kalıcı diyeceğiz şimdi. A lasting etki, impression bende, on me, benim üzerimde demiş oluyoruz. Çok zor mu? Hani bıraktığından bunu biliyoruz. Belki şunu bilemeyebilirsiniz. Impress zaten etkilemek anlamında az önce yazmıştık. Bu da isim halidir. Impression. Etki anlamında kullanmış oluyoruz. Yapabiliriz bu şekilde. Yağmur durduktan sonra gökyüzünde bir gökkuşağı belirdi. Ortaya çıktı. Appear fiilini kullanacağım orada. After the rain dursun bakalım, stopped virgülü koydum. Bir gökkuşağı, a rainbow nerede? Onu sona yazalım. Bakın appear, appeared. Ortaya çıktı, belirdi. In the sky diyorum. Gökyüzünde demiş olduk. on dokuz. Yeni bir araba satın almadan önce birkaç farklı modelde test sürüşü yaptığınızdan emin olun. Be sure, make sure, bunu öğrendik zaten. Bir şey yapmadan önce before'la yapabiliriz burayı. Okey. Hatta kısaltalım mı? Özne ortaklığı varsa çok rahat kısaltabiliyorduk. Böyle de yapabiliriz tabii ki. Before buying ya da before you buy şeklinde ikisini de yapabilirsiniz. A new car virgülü koyuyorum. Emin olun diyor. Make sure yaptım. Be sure da yapabilirsin. Bir şey yaptığınızdan. To. Ne yaptığınızdan test sürüşü yapmak anlamında kullanacağız. Nasıl yapalım bunu? Test drive diyelim mi? Şöyle bakın. Test drive. Bir fiil kalıbı oluşturalım böyle. Test sürüşü yapmak anlamında. Test drive. Test drive. Okey. Birkaç farklı modelde diyeceğiz. Modelle birlikte diyelim tabii ki bunu. A few, birkaç, different, farklı models diyorum. Okey, devam edelim. Son cümlemize geldik. Gazeteyi okurken ilginç bir makaleye rastladım. Rastlamak fiili come across olabilir, encounter olabilir. Okurken geçmiş halde bir kere while I was'la birlikte başlıyorum. While I was reading the newspaper virgül gazeteyi okurken o rastlasın. I yazdım ama she'ye çevirelim bunu. She came across'a döndürdüm hemen. Rastladı. Neymiş o? An in tabii ki tahmin ettiniz. Interesting article.
İlginç bir makaleye, yazıya rastladı demiş oluyoruz arkadaşlar. Soluk soluğa bir yirmi cümleydi tekrardan. Elbette önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yani mesela ne tür cümleler yazabiliriz? Belki tense temelli yapabiliriz. Belki daha çok işte adjective clause'lara vesaire, noun clause'a, ettirgen ifadeye yönelebiliriz. Lütfen belirtin arkadaşlar. Beraber bir konsensusla beraber artık yirmi, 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 yirmi bölümlerimizi bu şekilde tıkır tıkır atlatabiliriz, geçebiliriz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.